Ya sen uslu uslu beni mi bekliyorsun? Ha? Merhaba tekrar. Evet, bu hastamızın adı Minnoş. Minnoş bize burun akıntısı şikayetiyle geldi. Ciddi sürekli olarak akıntısı var. Minnoş'un test... <laughs> Allah'ım seveyim mi? Minnoş'tan şöyle bir kan aldık. İzleri de var hala. Hala onun için kızgın bana bu arada. Kızgın mısın? Aramız nasıl? Kızmadın mı? Ay yerim seni.
Kızmamış.
Maşallah melek yüzlüm benim.
Sana nasıl kızabilir o?
Aferin sana. Testlerini yaptık işte. Kan testini, röntgenlerini çektik. Ve ne yazık ki bir solunum yolu enfeksiyonu olduğunu gördük ve birazcık da ne yazık ki astımımız var. Sürekli olarak bir alerjik astım da söz konusu. Şimdi tedavilerine başladık. Az önce havayolu tedavisindeydi. Oradan çıktı. O bütün yollar açıldı. Dolayısıyla bol bol akıntısı olacak. Rahatlayacak. Sürekli olarak bir şeyler sökülüyor oradan. İyi mi böyle? Masaj, şimdi masaj vakti ve bir tanecik iğne olacağız değil mi aşkım? Yapabilir miyim iğne? Aferin sana. Aferin sana. Şimdi seni bir kere daha dinleyelim. Tamam mı? Usluluğa bakar mısın?
Aşırı uslu ya. Böyle bir kedi yok.
Melek misin sen? Ha? Evet, nefes al bakalım.
İstanbul bu videoya dislike atacak.
<laughs> Kedilerin yüz karası mı diyecek bana? Aferin sana. Bravo sana. Sök babacığım sök. Çıktı mı yine?
Yok.
Tamam. Evet, bir iğne zamanı şimdi. Bu arada şeyi aradın mı? Ailesini gelip almaları için.
Hı hı, aradım aradım. Evet.
İşlemi tamamladım çünkü sadece iğnesi var. Sonra gidecek. Minnoş. Minnoş. Yemek yiyecek mi? Hı? Birazcık yaş mama verebilir miyim sana acaba? Bak bakalım şöyle. Uçak geliyor, bak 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 bak. <laughs> Görmedi bile.
<laughs> Oralı olmadı bu sefer.
Al. Al. Seviyordun hani. Gel birazcık. Hadi bir tane.
Bir tane de tablet yazacağız ona. Eczaneden alsınlar. Onu da düzenli kullanalım.
Minnoş. Bitti mi aşkım yaş mama? Hı?
Yedi mi onu? Aferin ona.
Yedi, bitirdi onu.
Minnoşçuk, sana birkaç iğne yapacağım. İzin var mı acaba? <laughs> Bir ters baktı ama. Hadi yemek ye sen babacığım. Ye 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 ye. Ben de sana iğneni yapayım. Harikasın. Bu bir. Bir tane daha var ama o biraz acıtacak. Bitirdin mi yemeğini? Sen yemeğe devam et. Ben de yapayım, tamam mı? Çok küçük. Çok küçük. Bakayım. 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 Evet, harika mısın sen ya? Ne kadar akıllı bir köpek kedisin sen. Köpek diyorum, pardon. Kızacak bana şimdi. Harikasın.
Köpek dedi sana.
Hadi yiyebilirsin.
Affetme onu.
Ye babacığım. Ye babacığım.
Tırmala onu.
Yemek verdim ona. Her şeyi diyebilirim artık.
<laughs>
Yemedi mi? Kızdın mı iğne için?
Yemedi çünkü ona köpek dedi.
Masaj yapayım biraz. Gel. Şöyle gel. Korkma. Dur bakalım. Al ben sana ellerimle yedireyim babacığım. Ye hadi. Aferin sana. Aferin sana. Özür dilerim. Çok nazlı. <laughs> Çok nazlı yiyor. <laughs> Evet. Şimdi bir tane daha hap yutacağız, tamam mı? Sonra gidiyorsun.
Ne olmuş aşkıma benim? Sen var ya çok güzel bir kedisin, biliyorsun değil mi? Hı? Minnoş bitmemiş aşkım, kurtulamadın.
Yemiş uslu olunca.
Kurtulamadın ondan.
Yedi mi mamanı?
Yemedi, bıraktı.
Son. Aferin sana. Melek kedi. <laughs> Çok güzel bir kedisin sen. Seni tebrik ediyorum. Harikasın. Harika bir kedisin.
<laughs> Oy, surata bak.
Evet babacığım.
Hı, uykusu geldi, mayıştı.
Evet babacığım.
Hala.
Bravo sana. Bu kadar işte. Gidiyoruz hadi. Hadi gel kaçalım. Nerede çantan?
Bak burada çantası.
Aldım ben.
Onun uzay mekiği.
Hadi gel bakalım çantamıza girelim. Hadi gel gidiyoruz. Aracımız hazır efendim. Buyurun.
Gitmeyecek.
Hadi gel gidelim babacığım, gel.
Minnoş burayı çok seviyor. O yüzden gitmek istemiyor.
Minnoş bir değişik. Evde de bir o kadar yaramazmış ama. Evet, kapanıyor.
Burada çok uslu.
Hazır mısın?
Hoppa.
Aferin sana. Mamanı da yanına vereyim. Yolda yersin onu. Hadi bakalım, görüşürüz dostum.
Görüşürüz Minnoş.
Hadi anneye gidiyoruz.
Hadi bay bay. Hoşça kal sana.
Görüşürüz.